Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda maalesef hala hasta olduğum için sesim biraz kötü çıkıyor, kusura bakmayın. Ama artık desteleri açmak istiyorum çünkü bununla birlikte bir deste daha tanıttım. Hangi sırayla yayınlanır bilmiyorum. Ayrı ayrı koyacağım ki hani ismiyle desteği aratanlar ulaşabilsinler. Çünkü ben Türkiye'de ulaşamıyorum. Yani Türkçe YouTube kanallarında genellikle çok böyle deste tanıtımı detaylı bir şekilde olmuyor. Yabancı YouTube kanallarında böyle deck review adında, hani ilk izlenim, ön izlenim adında desteleri gerçekten güzel bir şekilde anlatıyorlar. Ben de meraklıları için artık bundan sonra biraz daha detaylı anlattığım bu şekilde videolar çekeceğim. Bu desteyle olayımız çok komik. Ben yine YouTube'da böyle işte ne alabilirim, bakabilirim diye yabancı YouTube kanallarında tarot desteleri arıyorum. Sonra bu desteyle karşılaştım. Ay dedim ne kadar güzel yani. Gerçekten görselleri gördükçe vuruldum desteye. Derken tamam dedim alayım. Normalde de bir şeyi almadan ben aylarca düşünürüm ama baktım dolar her geçen gün artıyor. Bu da hani yurt dışında vardı sadece. Dedim alayım yani, yoksa pişman olacağım. Neyse ben bu desteği sipariş verdim. Bu bana geldi. Akşam Instagram'a bir girdim. Butik yayıncılık bu desteği basmış. <laughs> Önceden deste basacakları zaman birkaç ay öncesinden söylüyorlardı. Bu deste çıkacak, şu deste çıkacak diye. Allah'ım bunlar çok yakında diye orada yazıyı görmeyeyim mi? Yani beynimden vurulmuşa döndüm. Çünkü yurt dışından deste almak gerçekten çok maliyetli. Hem destenin kendisine para ödedim, kargoya ödemedim ama gümrük vergisine para ödedim. Yaklaşık böyle bir 500-550 lira civarındaydı ben bunu alırken. Nisan ayında mı aldım? Mart ayının sonunda mı aldım? Sanırım Nisan ayında aldım. Nisan 2023 için konuşuyorum. 290 lirada gümrük vergisi ödedim UPS kargoya. Haliyle destenin fiyatı yani yaklaşık bana böyle 700-750 liraya falan denk geldi. Hatta 800 lira belki de. Butik yayıncılıkta çok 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 daha uygun. <laughs> Dileyenler oraya bakabilir. Yani ilk kez böyle düşünmeyip acele edip almamın biraz şeyi oldum ama olsun, değer. Neticede bu desteleri yazanlar var, çizenler var. O yayın evi ondan ekmek yiyor. O yayın evinin matbaası ondan ekmek yiyor. Helali hoş olsun o yüzden. Ama üzücü olan ne tabii? Yani bakar mısınız yurt dışı fiyatına? Dolarla fiyatına daha doğrusu 30 dolar. 29.99. 30 dolar ama işte biz ne kadar alıyoruz yani. Üzücü. Gerçekten çok üzücü. Türkiye'de de yani aslında uygun değil. Ben ilk tarot destemi çok iyi hatırlıyorum. 28 liraya almıştım. Kağıt, kitap bunlar artık yani lüks oldu hepimiz için. Şimdi dediğim gibi ben bunu aldım.
Ankara'dayken geldi. Sonra benim Tekirdağ'a gelmem gerekti. Tekirdağ'a geldim, hastayım. Video çekemiyorum. Video çekemedikçe desteği açamıyorum. Çünkü izleyicilerime sadık. <laughs> Birlikte açalım istiyorum. Desteği açamadım haliyle. Çatladım. Meraktan çatladım. Hadi bakalım bismillah diyelim ve birlikte açalım. Yani vuruldum. Desteğe vuruldum çünkü çok çok yani güzel. Sufi Tarot. Böyle bir kapağı var. Eserin sahibi Ayada Hüseyin. Yani hadi bismillah diyelim. Hay House'un. Hay House gerçekten çok kaliteli bir yayın evi. Göreceğiniz üzere. Kutusu çok güzel. Ne demiş? There you have the courage to be who you really are. Gerçekten kim olduğunu gösterecek cesaretin, gücün var mı? Ya da gerçekte kim olduğunu. Ay, çeviremedim. Çeviremedim. Anlıyorum ama çeviremiyorum. Benim lanetim zaten bu. Çeviri gerçekten çok başka bir sanat. Gerçekte kim olduğunu gösterecek cesaretin var mı? Yani kim olmana cesaretin var mı? Çeviremedim. Yani kendin olmaya aslında cesaretin var mı demek istiyor da lafı çeviremedim. <laughs> Böyle bir kitapçığı var. Arkada da eserin sahibini görüyoruz. Ayeda Hüseyin. Yani kendisi zaten Sufizmle ilgiliymiş ve Sufi meditasyonuyla ilgili eğitim veriyormuş. Bu konuda zaten kendisi bir öğretmenmiş ve aynı zamanda bir gazeteciymiş. Mevlana şiirleri hakkında da çalışmış kendisi. Ontario'da yaşıyormuş. Bu tarz yeni desteler aldığınızda arkadaşlar kitapçığını mutlaka okuyun. Hani klasik tarot desteleri aldığınızda kitapçıklar zaten evet çok bir anlam ifade etmiyor. Ama tasarım destelerde, bu şekilde özel destelerde kitapçığı okumanız çok önemli. Çünkü orada yazarın, yani bu desteği oluşturanın katmak istediği farklı bir içgörü var. Katmak istediği farklı bir anlam var. Haliyle eğer onu okumazsanız o anlamı bilmeden sadece bildiğiniz anlamlarla devam edeceksiniz. Yeni desteler ufkumuzu geliştirir. Yeni deste hani almaktaki aslında en büyük amaç bu. Ufkumuzun genişlemesi. Ben bu aralar tabii özellikle yeni deste almaya çalışıyorum. Çünkü malum hani YouTube'a geri döndüm ve biliyorum sürekli aynı desteleri gördükçe siz de sıkılıyorsunuz. O yüzden inşallah hepimize iyi gelir. Böyle kağıt bir bantla birleştirmişler.
Açabilecek miyim? <clears throat> Yok. Makas kullanalım. Desteğe zarar gelmesin. Açamıyorum şu an. Bugün bende bir tutukluk var. Hastalıktan herhalde. Evet. Kapaktaki kartımız salık. <laughs> Belli ki sıfır zaten numarasıyla bu bizim aptalımız, yani jokerimiz, yani delimiz. The Fool yani. Salık demiş. Kart kalitesi güzel. Arka deseni böyle çok güzel. Çok güzel bir joker. Yola düşmüş bakın. Ve burada kuşlar bir üçgen çiziyor. Bakalım anlamı neymiş? Dediğim gibi kitapçığını okuyacağım ben merakla. Büyücü. Alchemist. Simyacı demiş büyücüye. Çok güzel. Yani simyacı gerçekten büyücünün asıl anlamına çok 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 uygun bir kelime seçimi zaten. Mürşida. <laughs> Azize. Mürşida. Ne kadar güzel bir Azize. Şöyle tam gözüksün. Şahbanu. İmparatoriçe. Şahbanu. Çok güzel. Sultan. <laughs> İmparator. Koç boynuzlarıyla zaten imparator olduğunu gösteriyor. Pir. <laughs> Aziz. Bakın. Ve buradan yükselen yazılar. Aşikan. Hani aşık bir aşık. Aşikan tabii çoğul. Aşıklar. Ne kadar güzel bir aşıklar, bakar mısınız? Çok huzurlu. Yukarıda da meleği bakın, belli belirsiz kanatları gözüküyor. Vali. <laughs> Araba kartı. Savaş arabası ya da. Çok güzel. Kuvvet. <laughs> Güç kartı. Çok güzel. Bayıldım, bayıldım. Ermiş'in güzelliğine bakın. Derviş. Karanlığın, mağaranın içinde. Elinde böyle minik bir ışık. Mağaranın içine de bir ışık geliyor. Şarka falak. Kader çarkı. Adal. Adalet. <clears throat> Teslim. <laughs> Aslan adam. Maut. Ölüm. Sabr. Çok güzel. Çünkü yani denge kartının gerçekten en zaten kuvvetli anlamlarından biri sabretmektir. Temperance'dır İngilizcesi de. Ölçülülük aslında, ılımlılık anlarız. Yani bu destenin şeytan kartını da ben bayıldım. Çünkü nefs. Nefsimiz. Nefsin karanlığı. Bakın zincirleri gösteriyor orada aslında. İnsanın kendi nefsi. Şeytan. Minar. Kule.
Ve bayıldığım bir diğer kart Stera. Yıldız. Böyle güzel bir yıldız kartı gördünüz mü? Yani iyice gözükmesini istiyorum. Kamar. Ay. Şurada köpekler gözüküyor. Şems. Güneş. Mizan. Mahkeme. Dünya. Ay. Kolum ağrıdı. <laughs> Şöyle koyayım. <clears throat> Bu şekilde göstermeye devam edeyim. Değnek ası. Değnek ikilisi. Değnek üçlüsü. Gemiler gelmiş. Değnek dörtlüsü. Değnek beşlisi. Değnek altılısı. Değnek yedilisi. Şeye benziyor. Light Seers Tarot'ta da şeydir ya. Buna benziyor. Yanımda değil o şu an. Yanımda mı yoksa? Yok, yanımda değil. <laughs> Yanımda değil. Kendi evimde. Değnek yedilisine, oradaki değnek yedilisine benziyor. Uuu, değnek sekizlisi. O hız çok güzel anlatılmış gerçekten. <clears throat> Değnek dokuzlusu. Elinde kadının meşale bir yere sığınmış. Değnek onlusu. Yükler güzel. Daughter of Stars. Değnek elçisini öyle değnek kızı olarak aslında tanımlıyor. Değnek oğlu, şu değnek şövalyesi. Melika. <laughs> Değnek kraliçesi. Shah of Staffs. Değnek kralı. <clears throat> Çok hafif aslında, böyle şey değil. Kaliteli ama çok hafif. Kupası. Yani tarotun en zaten sevdiğim kartı diyebilirim. Ay çok güzeldi bu. Evet, bundan da çok etkilenmiştim. Kupa ikilisi, yaşlı bir çift. Eşimle hayalimiz birlikte böyle çok çok yaşlanmak. <laughs> Kupa üçlüsü. Çok güzel. Kupa dörtlüsü. Dört tane böyle kupa. İçinde ne kadar güzel altınlar ama beyefendi bakmıyor. Görmüyor şansı. Ah, kupa beşlisi. Kupalar, fincanlar kırılmış. Kızımız üzgün. Mutsuz. Kupa altılısı.
Kupa yedilisi. Hangisini seçeyim? Hangisini seçeyim? Kupa sekizlisi zaten. Yola düşmek. <clears throat> Kupa dokuzlusu. Mest olma haliyle yansıtmışlar kupa dokuzlusunda her şeye kavuşmuş mutlu haline. Ve kupa onlusunun güzelliği. Vay, çok güzel. Bunu hatırlamıyordum. Şu an bir daha vuruldum ve bir daha ne kadar güzel bir <laughs> seçim yaptığımı anladım. Çok güzel. Ay çok güzelsin ya. Uf. Ya dedim ya, ben bu desteğe aşık oldum. Ben normalde böyle hani nasıl tarif etsem edemedim şu anda. <laughs> Anlatamayacağım için doğru kelimelerle vazgeçtim. Neyse. Şöyle göstereyim. Yani normalde çok böyle kolay kolay beğenemiyorum desteleri, öyle söyleyeyim. Hani bir destenin böyle farklı olması çok beğenmem için yeterli olmuyor. Ya da böyle işte zorla işte tasavvufa onu böyle zorla sokmaya çalışmak vesaire çok başarısız olabiliyor bazı desteler o konuda. Mesela Rumi Tarot da güzel. Güzel uyarlanmış. Zamanında onu da kullanmıştım. Şu an elimde yok, çıkarmıştım elimden. Her zaman güzel olmayabiliyor. Sufizmle, tasavvufla alakalı desteler bazen çok zorlama olabiliyor. Ben o zorlamayı sevmiyorum. Doğal gözükmesini seviyorum. Ve bu destede ben çok doğallık gördüm. Çok içtenlik, bilmiyorum, yakınlık gördüm. Çok ait hissettim kendimi. Kupa şövalyesi. Melike of Cups. Ya çok güzel. Kupa kraliçesi. Ben yani yengeç kadın <laughs> olduğum için tam bir böyle kupa kraliçesiyim ve tavus kuşu sembolü benim için son birkaç yıldır çok önemli. Kendime yaptığım bir açılımda görmüştüm çünkü ve sonra her zaman karşıma çıkmaya başlamıştı. Ve etrafını tavus kuşu sembolüyle çevirmişler. Çok çok hoşuma gitti. Kupa kralı. Şelalenin orada böyle mağaranın dibinde oturan bir adam. Ay, kılıç asının güzelliğine bakın. Güzel. Kılıç ikilisi. O hani karar verememe hali, ikilem hali, gözleri bağlı bir kadın. <clears throat> Kılıç üçlüsü. Yas, elem, keder, acı. Kılıç dörtlüsü. <clears throat> Kılıç beşlisi. Kılıçlar suya atılmış.
Kılıç altılısı. Gidiyoruz artık. Ama özgürüz yani. Oradaki kanatlar sanki o özgürlüğü de yansıtıyormuş gibi. Çünkü isteyerek gitmez kılıç altılısındaki, başka çaresi artık kalmamıştır. Kılıç yedilisi. Görmeyi sevmediğimiz o kart. Ya tarot da, klasik tarotta bir daha kılıç yedilisinin çok böyle sinir bozucudur ya görüntüsü. Çok yani sevmem. Bu biraz daha hadi güzelmiş yani çizim. Çok güzel bir kılıç sekizlisi. O kısılmışlık, kapana kısılmışlık hali, kişinin gerçekten kendini çaresiz hissetmesi çok güzel yansıtılmış. <clears throat> Çok güzel bir kılıç dokuzlusu. Kafasının üstünde böyle kılıçlar hortum oluşturmuş artık. Of. Köyünü yakıp yıkmışlar kızın, bakın kılıç onlusu. Yaşayabileceğin en kötüsünü yaşamak gerçekten bu olsa gerek. Ah ne kadar güzel. Kılıç elçisine bakın. Oo, kılıç şövalyesi. Tarot'un en hızlı şövalyesidir çünkü. <clears throat> Harika bir kılıç kraliçesi. Krallar nedense hep böyle bir çerçevenin içinde, sanki tablonun içinde gibi. Kılıç kralı. Tılsım ası çok güzel. Tılsım ikisi çok tatlı ya böyle. <laughs> İki tane davul çalıyor. Ve bizim o meşhur sonsuzluk sembolümüz oluşuyor bakın. <laughs> Tılsım üçlüsü. Birlikte bir şeyler işlemek, yapmak, level atlamak, parçaların bir araya gelmesi. Tılsım dörtlüsü, cimri adam. <laughs> Tılsım beşlisi, kapının dışında kalmış. Ne kadar manidar değil mi? Dışarıda kalmak. Kapının dışında kalmak. Tılsım altılısı. <clears throat> Çok güzel. Tılsım yedilisi. Sabırlı, akıllı bekleyiş. Ne olacak acaba sorusu. Tılsım sekizlisi. Sabırla çalışmak, mükemmelliyetçilik, el emeği. Tılsım dokuzlusu. Ay nasıl güzel. Tılsım onlusu ve meşhur mutlu aile tablosu. Tılsım elçisi. Çok şirin. Tılsım şövalyesi. Ay atına bakıyor. Henüz atının yanında değil. Yola çıkmasına var. Tılsım kraliçesi.
Ve coolmuş. <laughs> Tılsım Kralı. Çok güzel. Şimdi karıştıralım. Karıştırılışını bir görelim. Baksanıza böyle. <laughs> Biraz zor olabilir o yüzden karıştırması. Böyle karışıyor ama. Böyle karışıyor. Peki. Kart kalitesi dediğim gibi güzel. Butik yayıncılığı nasıldır tabii bilemiyorum arkadaşlar. Hani Hay House'un gerçekten güzelmiş. Ama butik de güzel basıyor ya genelde. Haklarını yemeyeyim yani. Güzel basıyor. Hatta <laughs> çıkardıkları destelerden birini aldım. Az kalsın. Hatta bu desteğiyle birlikte ben o desteği de sipariş verecektim. Allah'ım iyi ki vermemişim. <laughs> Ucuz atlattık. Hiç olmazsa onu butikten alabildim. Yani çünkü gerçekten çok ciddi bir fiyat farkı var. Güzel. Şimdi bir tane bize mesaj olması adına şöyle Sufi'den bir kart seçelim. Kitapçığından bakacağız ama, tamam mı? Hani dediğim gibi o farklı anlamı görmek istiyorum çünkü. Değnek üçlüsü geldi. Hadi bakalım. <clears throat> Şöyle. Başarı, sıkı çalışmanın ödülleri, özgürlük, deniz aşırı bağlantılar, mutlu sonuç demiş. Ters anlamını da vermiş. Ben genelde ters okumuyorum çünkü her kartın zaten gölge anlamında kendinin içinde taşıdığına inanıyorum. Farklı bir şey söylüyor mu diye bakacağım. Zamanla aslında kurulmuş bir güç olduğundan bahsediyor. Gemilerimizi izlerken ayakta durmamız, dik durmamız, başarıyı alma kartımız. Daha öncesinde attığımız adımların, yaptığımız aslında eylemlerin, seçtiğimiz şeylerin bize artık sonuçlarını vermesi. Ve ödüllerimizi almak üzere aslında böyle umutlu bir şekilde ufka bakmamız. Ticaretle ilgili işler, projeler, fikirlerimizin böyle şekil alma sürecini aslında izlemek. O ilk zamanları olur ya, bir fikrinin, bir projenin gerçeğe dönüştüğünü görürsün. Bundan bahsetmiş. Stage of Euro. Ne demek acaba bu? Burada çünkü yine böyle Arapça bir tabir kullanmış. Bir maceranın başlangıcı.
Güneşin doğuşu ve yeni ay demiş. Buna benzer demiş. Bir maceranın başlama sürecinden bahsetmiş aslında. İleri ilerlemenin heyecanı. Yani özellikle eğer bir şeyler için planlar yaptığınız bir süreçse kafanızdaki hayallerin, ideallerin gerçekliğe dönüşmesine dair yapılan planların süreci ise bunların gözüktüğü, buna dair bir mesaj olabilir. Ve diyor ki bu kartı aldığında çabalarının, efortlarının fark edildiğinin bilincinde ol. Sen elinden gelenin en iyisini yaptın. Artık hani burada ödüllerini alma zamanın aslında. Ve dünyada kendi yerini ve kendini, kendi değerini bildiğin sürece içeride de büyümen, içsel olarak da büyümen için bir zamandır bu diyor. Bunun zamanıdır diyor. İletişim becerilerinizle ilgili yine dikkatli olmaktan bahsedilmiş. Bunların farkındalığını almaktan bahsetmiş. Yeni yine fırsatlara evet deme zamanı. Evet. Arzuların ve ideallerin için harekete geçmek adına da gayet kıymetli bir zaman dilimi diyor. Şu an yeni bir başlangıç sürecindesin. Ve diyor ki seni bu başlangıç sürecine, bu ödül alma sürecine getiren senin harcadığın efor ve sahip olduğun vizyondur. Şöyle bir olumlama vermiş bakın, affirmation. Kalbimi yeni fırsatlara açıyorum. Çok güzel. Şu soruları da kendimize sorabiliriz diyor. Hedeflerime daha yaklaşmak için ne yapabilirim? Başkalarıyla nasıl iletişim kurabilirim? Nasıl bağlantı kurabilirim? Bir yandan kendi aslında vizyonumun gelişmesini beklerken başkalarıyla nasıl bağlantı kurabilirim? Ve bir şey diyeyim mi? Yeni başlayanların aslında bence alabileceği bir deste. Özellikle zaten hani Türkiye'de de olduğu için alabilirsiniz. Hiç tarot bilmeseniz bile ne bileyim bir tane böyle çekip buradan aslında bir kendinize ders çıkartabilirsiniz bence. Çünkü olumlama vermiş, kendinize sormanızı istediği sorular vermiş. Yeni tarot öğrenenler alabilir bence bu desteği. Çünkü çok şey değil, Rider Waite'deki aslında şeye yakın bir çizim hali var, öyle söyleyeyim. Hani şey kafanızı karıştırmasın işte, ne bileyim kılıç oğlu, kılıç kızı <laughs> falan, onlar kafanızı karıştırmasın. İşte kızlar orada elçilerdir, oğlanlar da hep şövalyelerdir zaten. Kafa çok gerçekten karıştıracak bir şey yok. Alınabilir yani. Ve dediğim gibi zaten Türkçe'ye çevrildiği için şeyinde zorluk yaşamazsınız. Çok güzel.
Yani ben memnunum aldığıma. Gerçekten beni heyecanlandıran bir deste oldu. Özellikle böyle ruhsal açılımlarımda kullanmayı düşünüyorum. İlişki açılımlarını zaten burada kanalda yani özellikle zaten kullanacağım. İlişki açılımları için çok tatlı olacağını düşünüyorum. Böyleydi arkadaşlar. Siz de fikirlerinizi yazabilirsiniz aşağıya. Biraz hani görüntü şeyden dolayı maalesef pek iyi değil. Kendi işte tripodumdur vesaire biraz sıkıntı. Küçük bir tripod koydum. Ne kadar iyi çekiyor o yüzden çok emin değilim. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.